Oo Safiye'm. Kız bu kuaför yıllardır neredeymiş?
Sosyetedeymiş işte Yaşar.
Vallahi afet olmuşsun gülüm ya. Hem marifetli hem güzel karım beni.
Kuti yemek yapacağım diye iltifat etme Yaşar.
Kızım vallahi ondan değil ya. Ayrıca haftada bin lira diyorlar. Bunun maliyeti nedir sen bilirsin.
E, bir kişiye bir hafta yemek haftada yüz elli iki yüz bir şeydir yani.
Oo, kâr marjını yerim senin be. <laughs> Anam! Şimdi on kişiye yemek yapsak bir haftada sekiz bin lira.
Lira mı dendi, sekiz mi dendi, bin mi dendi? Haftada sekiz bin liradan ayda otuz bin lira eder. Onunla da borcumuzu harcımızı öderiz.
Oğlum bizim kime borcumuz var ya? İkide bir her bölüm aynı şeyi söylüyorsun.
Bu iş bir gün bir yerimize patlamasın gündüz, he? Borcu mu var oğlum? Mahallede öyle konuşuluyormuş.
Allah'tan başka kimseye borcumuz yok abla. Evelallah. Ayrıca saçın ne güzel olmuş senin, genç göstermiş.
<laughs> Mersi canım.
Eyvallah.
Bu elindeki siyah sprey boyan öyle.
El işi dersi için. <laughs>
Genç mi dedi o?
Hmm, herkes öyle dedi.
Herkes.
Hmm.
Allah Allah. Niye genç göstersin ki? Ayrıca genç gösterip de kime beğendireceksin kendini? Havalara bak. Sen o kadar kişiye yemek yapabilecek misin Safiye?
Yaparız Yaşar. Yanımda Pocahontas var, Tweety var, e bir de ben Sünger Bob. Üçümüz çalışacağız artık.
Yok yani hayır. Bu kadar süs püsten konsantre olabilecek misin acaba? Niye böyle giyindin ki durup dururken? Bayram değil, seyran değil.
Yaşar'cığım, A V M'de belli bir zümre var. Ben de azıcık düzgün olayım dedim. Ayrıca dikkat edersen üzerimde sadece siyah düz bir elbise var. Ama taşıyana bakmak lazım.
Gel şu çocuğa soralım kutu mutu nereden buluruz?
Ay yok yok Yaşar, ona sormayalım.
Niye? Tanıyor musun bu çocuğu?
Şimdi bir araba laf eder, bile sohbet açar, Paris'ti Londra'ydı boş ver.
Sürekli sohbet mi açıyor bu çocuk sana?
Ne diyorsun be?
Başka bir muhabbetiniz mi var çocuğunla?
Yok canım, buralardan tanıyorum işte.
Oo, vallahi çok güzel ya maşallah. Nasıl güzel çevretmişsiniz bu lüks ortamlarda elin herifleriyle hemen.
Yaşar'cığım bu çocuk manyak, soru soruyorsun azarlıyor, böyle abuk sabuk şeyler anlatıyor. Tamam gel. Gel gel, gel cevabımızı alalım. Gel. Haydi.
Arkadaşım iyi günler.
Çok güzel olmuş saçınız. Acayip iyi olmuş.
Mersi canım.
Arkadaşım. Arkadaşım. Biz bu e, sipariş yemekler için kutular vardır ya, ondan arıyoruz. Burada nerede buluruz ya da kime soralım?
Hmm. Julia Roberts'ı biliyor musunuz?
Artist. O mu bilir diyorsun? Ne diyorsun?
Yok. Hanımefendinin saçının rengi böyle biraz onu andırıyor. Ama gerçi Julia daha böyle kızıl kullanıyordu değil mi? Gerçi bu bakır tonlarını da ara ara kullandı. Çok iyi olmuş.
Ay çok sağ ol ya. Julia Roberts ha? İşte kimileri Sünger Bob diyor, kimileri de Julia Roberts.
Gerçi böyle birazcık daha soğan kabuğu sanki. Değil mi?
Yani soğan kabuğuyla...
Ben şimdi sana buradan bir patlatırım. O omurilik soğanın yerinden oynar ha.
<clears throat> Beyefendi izin verirseniz hanımefendiyle bir iki kelam etmek isterim. Çünkü sonuçta bu benim sektörüm.
Senin sektörünü sökerim seni ha.
Yaşar saçmalama. Ya bu çocuk manyak diyorum sana. Sorduğun soruya cevap vermemek için öyle şeyler yapıyor ya. Bir sakin. Bak şimdi izle. Canım, bu bahsettiğimiz kutuları nereden bulabiliriz?
Hemen bu en üst katta fast food restoranları var. Oradan alabilirsiniz ama böyle daha ekonomik bir çözüm istiyorsanız Tahtakale'de yerler var. İsterseniz ben size bir iki tane telefon numarası vereyim.
Aşırı yardımcı oldum. Acaba niye bize bu kadar yardımcı oldun sen?
Hanımefendinin hoşluğuyla ilgili. Ye kürküm ye dünyası değil mi?
<laughs> Ben sana şimdi bir şey yedirirdim de, ağzın ortasına yedirirdim de. Şimdi yapmayacağım. Yürü Safiye. Sağına soluna bakma. Herkes sağa mı bakıyor, bana mı öyle geliyor ya? Canımlı manımlı konuşmalar elin herifiyle.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete uzaya beş dakika. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi Jet Sosyete.